Bu tehlikeli, bu artık bilinsin.
Bu bizim hayat rutinimiz.
İşte o tehlikeli, ben onu söylüyorum. Onun için bana hücum etmesinler. Sabah meyve, bir meyve tabii ki yenebilir. Ama şeker hastaları bunu yaptığı zaman tehlikeli. Eğer göbek yağınız insin istiyorsanız göbekteki bu çevre ki bel çevresi, simit dediğimiz, araba tekerleği dediğimiz, alkol göbeği dediğimiz, efendime söyleyeyim, şimdi artık soda göbeği deniliyor Amerika'da.
Soda göbeği.
Ben söylemiyorum yani soda göbeği demek bizim bildiğimiz soda değil. Bu kolaların olduğu gruba soda derler Amerika'da. Soft drink derler. Tatlı içecekler, işte çay, buzlu çaylar vesaire. Bunlar göbek yapıyor çocuklarda. Yazık, günah.
Çocuklara biz peki ne içireceğiz? Yani bu meşrubat.
Çocuklara ne içireceksiniz? Çocuklara meyve suyu sıkın azıcık. Zaten meyve suyuna bakın. Günde bir Türk kahvesi fincanı meyve suyu yetiyor.
Bizde şey alışkanlığı var ya, yemeğin yanında bir şeyler içme alışkanlığı var ya. Şimdi büyükler maden suyu içiyorlar, sade maden suyu. Fakat çocuklara da mı içirelim maden suyu?
Su içirsinler, süt içirin. Ayran içirin, ayran.
Sütle ilgili şey sorusu var çok.
Ayran içirin, doğal süt içirin.
Gaz. Hı hı.
Ama gazı söyledik. Eğer entoleransı varsa, laktoz entoleransı. Laktoz inek sütünde bulunan şekerdir. Galaktoz ana sütünde bulunan şekerdir. Galaktoz, laktoz ve glukozdan meydana gelir. Yani kompleks şekerdir. Fakat laktoz inek sütünde bulunan şekerdir. İnek sütü o yüzden bazı kişilere alerjiktir. Gaz yapar. Ana sütü de gaz yapar. Yeni bebeklerde ve şeylerde. Çünkü daha karaciğerleri de gelişmemiştir çocukların. Yalnız şurada şunu da söyleyeyim.
Buyurun.
Çocukların ve bebeklerin karaciğeri 5 yaşına kadar gelişir. 5 yaşına kadar gelişme içindedir. Şekerle yüklersek doğru değil. Onun için
5 yaşından önce bu meseleyi halletmemiz lazım.
yani alıştırmamak lazım. Onu söylüyordum. Ben bize annem çayı kahveyi şekersiz alıştırdı. Biz öyle yiyoruz, içiyoruz. Ben de çocuğuma, oğluma hiçbir zaman şeker vermedim. Şimdi zaten çocuk hastalıkları ve sağlığı profesörleri, pediatristler de mesela çocuk mamasına çok şeker koymayın, çocuk mamasına, sütüne şeker koymayın diyorlar. Onu da siz de biliyorsunuz. Ben bunu söylemiyorum. Bütün diyetisyenler de bugün meyve sularını kesin diyorlar kilo verdirmek istediklerini. Ben söylemiyorum, bunu herkes söylüyor. Şeker kanserojendir. Şeker vücutta serbest oksijen radikallerini ortaya çıkartır. Ve şeker bugün bağışıklık sistemini yıkıyor. Çocukların sık sık hastalanması, sık sık tatlı yemelerinden, sık sık şeker yemelerinden. Büyük anneler, büyük babalar işte ziyarete geldikleri zaman halalar, teyzeler bir çikolata alıp geliyorlar çocuklara. Doğru değil, bir oyuncak getirsinler. Veya fındık fıstık getirsinler. Fındık fıstığı alıştırın çocukları. Hani niye yedirelim diyorsunuz ya.
Fındık fıstık.
Veya ne bileyim ben kuru kayısı, doğal kuru kayısı, incir.
Çok abur cubur değil değil mi bu fındık fıstık ya?
Abur cubur değil, en sağlıklı şey. Ben ona karşıyım işte. Ne demek abur cubur? Ekmek abur cubur, çipsler abur cubur. <laughs> Adamı sinirlendirmeyin.
Cips yok değil mi?
Abur cubur o.
Güzel. Peki bir izleyici şeker koymadan muzlu süt yapsak diye soruyor. Bir başka izleyici çocuklara pekmez bal verebilir miyiz diye soruyor.
Çocuğun durumuna bağlı.
Ne demek hocam?
Bal, yani bal ve pekmez şekerdir. Fazlası tehlikelidir. Doğal da olsa. Bugün bana bir hasta geldi. Doğal olarak bilmem nereden pekmez gelmiş. Şeker hastasısın kardeşim dedim.
Doğal mual her türlü.
Şekerdir. Doğalı da tehlikelidir. Çünkü balı da söyleyeyim.
Peki çocuklara
Bakın beni dinleyin. En doğal bal diyelim ki Trabzon'dan, yok bilmem Ader Yaylası'ndan geldi. %60'ı fruktozdur. %40'ı glukozdur.
ne kadar doğal olursa olsun
Tabii ki. Onun için tatlı. Yani pekmez %100'e yakın fruktozdur.
şeker.
Fruktozdur. Ve de pişirilmiş fruktozdur. Çok tehlikelidir.
Pekmez vücut direncini artırır, çocukların bağışıklık sistemini kuvvetlendirir.
Tam tersi, tam tersi, tam tersi. Bağışıklık sistemini artıran fındık fıstıktır, cevizdir. Yanlış biliniyor. Proteindir ve bağışıklık sistemini artıran tereyağıdır, tereyağıdır, tereyağıdır. Bağışıklık sistemini artıran zeytinyağıdır, zeytinyağıdır, zeytinyağıdır. Bağışıklık sistemini artıran omega 3'tür, omega 3'tür, omega 3'tür. Bağışıklık sistemini artıran kuzu etidir. Kuzu eti yağ ile yenecek. Kuzu etinin yağındaki C vitamini çok önemlidir. Bizim çocuklar C vitamini nereden alacak? Kuzu etinin yağından alacak. Bu gösterildi. Ben söylemiyorum. Bütün bunlar yurt dışında bilimsel olarak gösterilmiştir. Yeri de değil.
Peki.
150 yıldan beri bu biliniyor. 150 yıldan beri kuzu eti ve hayvansal yağda güçlü C vitamini olduğu biliniyor. Çünkü neden? Onlar sağlıklı ot yedikleri için, çayır çimende yedikleri için. Onun için kuzu pirzolasına alıştırın çocuklara. Hiçbir şeyler.
Peki. Şu akşam yemek yememe meselesi. Niye? Saat kaçta kesiyoruz? Niye kesiyoruz? Sonra ne oluyor?
Demin de söyledim, yani başlangıçta da söyledim, önceki programda. Vücuttaki hormonal dengeler çok önemli. Vücutta iki hormon, bütün bu hastalıkları başımıza açan hormon iki hormon var. Bunlar nedir? Biri bildiğimiz insülin. İnsülin nedir? İnsülin yağları depo eden hormondur. İnsülin şekerleri trigliserite çeviren hormondur.
İnsülin vücutta uzun süre yüksek ve yüksek kaldığı süre vücudun yağlanması artar. Bunun lamicimi yok. Ve insülin yağları trigliseride çeviren ve depo eden tek hormondur. Başka hormon bunu yapamaz. Bunun karşısında leptin hormonu vardır. Leptin hormonu da yağları, trigliseritleri yıkarak enerji olarak kullanmamızı sağlayan hormondur. 1900 leptin hormonu. Daha Türkiye'de bunu kimse konuşmuyor. Çünkü oturup okumuyorlar. Oturup okusunlar. Kusura bakmasınlar. Ben hekimler için konuşuyorum. Diyetisyenler için konuşuyorum. 1994'te keşfedildi. Yani neredeyse 20 sene oluyor. Gelecek sene 20 sene olacak. Bu hormon nerede keşfedildi? Onu da anlatayım. Ayılarda keşfedildi. Ayılar çok önemli, çok ilginç metabolizmalar var. Bizim metabolizmalarımızdan falan çok kaliteli, çok yüksek. Şimdi onlar yazı geçirip çok böyle ayı gibi olup deriz ya, <laughs> yağlanıp, çünkü o yağlanma demektir. Yağlanıp kış soğuğunda uykuya yatarlar. Kış uykusuna, değil mi? Bütün ayılar kış uykusuna yatar. İnlerinde kış uykusuna yattıkları zaman kış uykuları sırasında hamilelikleri geçer. Kış uykuları sırasında doğum yaparlar. Kış uykuları süreci içinde bebeklerini emzirirler. Beslerler. Ve baharda karlar eriyip inlerinden çıktıkları zaman etraflarında bebekler ve yavruları bir deri bir kemik kalmışlardır. Şeylerde görürsünüz, böyle kemikleri sayılır. Tabii bilim adamları için çok ilginç. Çok önemli bir metabolizma bu. İnsanlarda böyle bir metabolizma var mı, yok mu? Peki o zaman bu nasıl oluyor bu? Çünkü leptin, bunu araştırıyor bilim adamları, merak ediyorlar ve leptin hormonu keşfediliyor. 1994'te Nature mecmuasında yayınlanan önemli bir çalışmadır bu. 94'te yayınlandı.
Leptin hormonu. Hı hı.
Ondan sonra bilim adamları tabii merak ediyorlar. İnsanlarda da var mı? Sonra bakıyorlar ki insanlarda da var leptin. Peki insanlarda ne zaman çalışıyor? Bu çok önemli işte. Ve benim de temelim buna yani şey yapıyor, bu beslenme şeysi. İnsanlarda insülin 2 saat etki eder. Bir şey yediğimiz zaman kan şekerimiz yükselir. İnsülin onu hemen yüksek kan şekerini dolaşımdan uzaklaştırır. 2 saat sonra glukagon denilen hormon girer devreye. Biraz enerji sağlasın vücuda diye. İşte ben konuşuyorum, siz konuşuyorsunuz, yürüyoruz, işte tuvalete gidiyoruz, ne bileyim ben dans ediyoruz vesaire.
4 saat sonra hiçbir şey yemezsek kişiye göre 3,5-4 saat sonra vücutta leptin hormonu salgılanır. Leptin hormonu beyinden gelen uyarılarla salgılanır. Leptin hormonu nedir? Vücutta biriken yağların enerji olarak kullanma zamanıdır. Yani metabolik olarak yağları eriten hormon leptindir. Leptin devreye girmezse kilo veremezsiniz. Yağlar gitmez. Leptinin devreye girmesi için o halde sık sık yemeyeceğiz. Sık sık yemeyin dedim diye kıyamet koptu biliyorsunuz.
Evet evet.
Sık sık yediğimiz sürece habire insülin salgılanıyor. İnsülin salgılanacağı sürede de
Sık sık yiyin doymadan kalkın diyorlardı. Öyle bir şey yok.
ha işte onu söylüyorum. Sağlıklı yediğiniz zaman 4-5 saat zaten acıkmıyorsunuz. Ve ondan sonra da leptin devreye giriyor. Yağlar ara öğün, kendi yağlarınızı ara öğün olarak kullanıyor vücut.
Peki Tuğba Hanım diyor ki yoğun antrenman yapanlar için spor öncesi ve sonrası önerdiği karbonhidratlar var mıdır diyor.
Karbonhidratlar ani enerjiyi yükseltir. Fakat karbonhidrat hiçbir zaman sporculara önerilmez. Onu da ben size söyleyeyim. Tenis oyuncularına dikkat etsinler. 8 saat tenis oynuyor şeyler işte Rafaeller, Nadal'lar şeyler biliyorsunuz.
Evet. Süper. Siz seviyorsunuz şeyi.
Ben tenis oyuncusuyum. Ben Amerika'dan kupam var. 50 yaş grubunda şampiyonluğum var.
Oo süper. Tamam bir gün bir maç yapalım sizinle.
Şöyle, şimdi bak bitmedi benim lafım. Onu anlatacağım. O çok önemli çünkü. O tenis oyuncuları peki arada hep şey mi yiyorlar, şeker mi yiyorlar? Bakın dikkat etsinler.
Bir şey içiyorlar onlar.
Onlar bir şey içiyorlar, evet, elektrolit alıyorlar.
Mavi. Ne o mavi su, sarı sular?
O sarı sular elektrolit, tuz. Çünkü terledikçe tuz kaybediyorlar. Tuz.
Sporcu içeceği dediğimiz ve enerji içeceği dediğimiz iki içecek grubu var. Ne bunlar hocam?
Şimdi şu hanıma cevap vereyim.
Ay verin tamam peki.
Sonra ona cevap vereyim.
Tamam. O da onun içinde zannettiğim için sordum.
Tamam, ona da geleceğim.
Bölmek için değil. Tamam.
Onlar mesela muz yiyorlar. Ama muzu şu kadarcık yiyorlar arada. Dikkat ettiniz mi? Şey olarak. Şimdi enerji içeceği en tehlikeli içecek. Spor salonlarında verilen. Şimdi enerji içecekçileri bana kızacaklar. Çok tehlikeli. Çünkü neden?
Özür dilerim ama orada iki grup var. Ya bir enerji içeceği var. Teneke kutularda satılan, içinde taurin falan olan. Bir de şu mavi sarı sular var. Onları da sporcu içeceği diye satıyorlar. Aynı şeyden mi söz ediyoruz ikimiz de?
İkisi de enerji içeceği, ikisi de yapay şekerle dolu. Sporcular endurance dediğimiz mesela 40 kilometre maraton koşuyorlar. Ne içiyorlar? Yalnız su ve tuzlu su içerler. Tuz gidiyor vücutta. Vücudu tuzsuz kalma yıkar şey olarak. Şimdi bizim futbolculara gelelim. Futbolda ben Fenerbahçeliyim.
Ben de Fenerbahçeliyim. Sıkıntı yok.
Tamam.
<laughs> Tamam çak.
Tamam. Fenerbahçeliyim. Fenerbahçeli'ye selam. Çocukluğumdan beri ben Fenerbahçeliyim. Kadıköylüyüm çünkü de. Yani Fenerbahçe stadında.
O zaman bilirsiniz benim adım da Fenerbahçe'den geliyor zaten.
Evet, evet. <laughs> Ersoy Bey. Peki, şimdi bakın.
Bizim Fenerbahçe takımı klasiktir. Birinci yarıda çok güzel oynar. Aslanlardır. <laughs> Tamam mı? 3 gol atarlar, 3 yerler falan filan. İkinci yarıda dökülürler.
Dökülürler mi?
Yalnız kaleci iyi oynar. Kaleci Volkan şahlandı, aslanlaştı. Kaleci Volkan ne yapsın? Zavallı. O da orada birinci şeyde duruyor. İkinci şeyde habire kurtar, habire kurtar. Çünkü kimse yardım etmiyor ona. Ondan sonra konsantrasyonu dağılınca artırmalarda 2 gol yiyor zavallı. Neden? Çünkü bakın bunlar bütün sporculara, burada sesleniyorum spor takımlarına, maçtan önce makarna yediriliyor.
Öyle mi?
Evet. Enerji sağlansın diye. Makarnanın sağladığı enerji bir saat sonra sıfıra iniyor. Ondan halsiz.
İlk bir saat onları şeyde tutuyor, ayakta tutuyor.
Ama işte yetmiyor. O halde sporculara çok yoğun proteinle yedirmek lazım ama maçtan önce değil. Yani temelli olarak proteinleri çok güçlü olması lazım. Her gün 8 tane yumurta yesinler. Her gün tereyağı yesinler bol bol.
Peki spordan önce sonra?
Önce sonra 24 önce sonra diye bir şey yok. Onu da söyleyeceğim. Önce sonra hikaye. 24 saatlik ve de 15 günlük veya 15 aylık bedeninizin sağlıklı olması lazım. Doğal olması lazım. Her sporda, tamam futbolcularda da veya ben oynadığım zaman veya siz koştuğunuz zaman da biliyorsunuz adelelerde mikro yırtılmalar oluyor. O mikro yırtılmaların yerine gelmesi neyle oluyor? Karbonhidratla mı oluyor? Protein ve yağ lazım.
Peki genel yayın yönetmenimiz diyor ki hurma yiyebilir miyiz?
Hurma çok yükseklidir, şekerlidir.
Peki. Ece Yıldız...
Genel yayın yönetmenine selam söyleyin, hurma yiyemez eğer göbeği varsa.
Şekeri de var.
Oh, hiç yiyemez.
<laughs> Peki.
Şeker hastasıysa sakın ha.
Tamam peki. Ece Yıldız zeytin çekirdeğini yutmak faydalı mıdır diye sormuş. Böyle bir şey mi var ya?
Ben öyle bir şey bilemem.
Ben de bilemem. <laughs> Peki.
Öyle şeyler sormasınlar.
Eşim bana kızmış hocanın lafını kesme diye.
Hah, çok iyi yapmış ama ben şey yaptım, evet.
Gereken ikazı zaten siz yaptınız. Peki şu kolesterol meselesine gelelim. O son derece önemli. Sizin savaşını verdiğiniz işlerden biri de o.
Savaş vermiyorum, ben gerçekleri söylüyorum.
Ne orada? Oradaki kafa karışıklığı ne hocam?
Oradaki kafa karışıklığı şu, kolesterol bir insan vücudunundaki hücrelerin en temel yapı maddesidir, temel taşıdır. Bu yapı maddeleri her hücrenin bir. İkincisi beynimizin %80'i kolesteroldür. Kolesterol.